Sevgili gençler, yeniden hoş geldiniz. Kampımız 21. gününde ve 21. günün son soru çözüm videosuyla sizlerle birlikteyim. Konumuz nedir dersen yine mayoz bölünme ile ilgili sorulardan oluşuyor ve 9 numaralı testin ilk sorusundan başlıyorum. Daha önceki yıllarda buna benzer bir soru gelmişti. Aman dikkat sevgili öğrencim. Demiş ki birinci soruda sağlıklı ve yetişkin bir insanda eşey ana hücresinden gamet oluşumu sırasında aşağıdaki durumlardan hangisi gözlenemez diye sorulmuş bize. A. Mayoz sonucu oluşan hücreler genetik yapı açısından tabii ki de farklılık gösterir. Çünkü mayoz ile oluşan hücreler aynı kromozom sayısına sahip ancak kalıtsal açıdan birbirinden farklı hücrelerdir. B. Anafaz 2 evresindeki kromozom sayısı anafaz 1 evresindekinin yarısı kadar değildir. Birbirine eşittir. Sakın unutma. Bak şimdi hemen sana çiziyorum. Mesela benim elimde 2n eşittir 2 olan bir hücrenin anafaz 1 evresi var. Nasıl çizdiğime dikkat et. 1, 2. Kromozomlarımı karşılıklı zıt kutuplara ne yaptım? Şu şekilde güzelce ayırdım. Kaç kromozom sayıyorum? Hemen sentromerini sayarak sana ispatlıyorum. 2. Şimdi aynı hücrenin anafaz 2 evresindeyim. Kromozom sayım yarıya indi. Artık n eşittir 2'yim unutma ve anafaz 2'sini çiziyorum. Bak anafaz 2 evresindeyim. Şurada sentrozomlarım var, iyi ipliklerim var. Kromozomun bir kromatidi burada, diğer kromatidi de yukarıda, diğeri de aşağıda. Bir kromozom, iki kromozom. Kaç kromozom saydım? 2. Gördün mü? Anafaz 1 ve anafaz 2 evresindeki kromozom sayısı birbirine eşittir. Niye? Çünkü anafaz evresinde aynı mitozda olduğu gibi kromatitler birbirinden ayrılır ve kromatitler artık kromozom adını almaya başlar da o yüzden. Yani bu ifade hatalı olup sorunun doğru cevabı Bursa seçeneği olmalı. Ama devam ediyorum. Anafaz 1 evresinde homolog kromozomların hangi kutba gideceği şansa bağlıdır. Böylece genetik çeşitlilik sağlanır. Elbette ki sağlanır. Anafaz 1'in bize sağladığı en önemli avantajlardan biri. Denizli, profaz 1 evresinde homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında crossing over ile parça değişimi gerçekleşebilir. Aynen de öyle, doğrudur. E. Mayoz 1 ve ardından sitokinez 1 tamamlandığında oluşan iki hücrenin kromozom sayısı evet birbirine eşittir ve hücreler haploid durumludur ifadesi doğrudur. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Bursa seçeneği olmakta. Ve geldim ikinci sorumuza. Yukarıdaki X hücresinden Y hücresinin oluşumunu sağlayan bölünme sırasında kromozom sayısının yarıya indiğini gör. Bu durumda bu hücre mayoz geçirmiştir. Burada başlangıçtaki hücre 2n eşittir 2 iken Y hücresi haploid olup n eşittir nedir? 1'dir. Buna göre hangilerinin kesinlikle gerçekleştiği söylenir diye sormuş bize. Şimdi crossing over gerçekleşmiş mi? Hemen bakıyorum.
Büyük D büyük K, küçük d küçük k harfleri yan yana ve aynı kromozom üzerindeler. Yani daha doğrusu alt alta ve aynı kromozom üzerindeler. Büyük D ile küçük k genlerinin yan yana gelmesi ancak ve yalnız hangi olayla mümkün? Crossing over. O zaman verilen bu hücrede evet kesinlikle crossing over yaşanmış. Homolog kromozomlar ayrılmış mı? Elbette ki ayrılmış ki böylece sağlıklı bir haploid hücre elde edilmiş. 3. Kromozom sayısı yarılanmış mı? Evet yarılanmış. Bir adet kromozom bulunmakta. Kesin yaşanmış. Sentromer parçalanmış mı? Elbette ki parçalanmış. Ve buna göre sorumuzun doğru cevabı otomatikman ne olur? 1, 2, 3, 4 Edirne seçeneği olur. Peki şimdi geldim 3. sorumuza. Diyor ki 3. soruda insanda sperm ana hücresinden sperm oluşumu sırasında kardeş kromatitlerin birbirinden ayrılıp karşı kutuplara çekilmeye başlandığı evre hangisidir? Şimdi kardeş kromatitleri birbirinden hangi evrede ayırırız? Anafaz 2'de ayırırız. Bunu sakın unutma. Dolayısıyla da sorumuzun cevabı ne olmak zorunda? Anafaz 2 ve Edirne seçeneği olmak zorunda. Şimdi geldim 4. soruya. 2N eşittir 4 kromozomlu hücrenin mayoz bölünmesi sırasında aşağıdaki evrelerden hangisi gözlenemez diye sormuş. Evreleri senin için tek tek adlandırmaya başlıyorum. Adana'daki evre, kardeş kromatitleri, homolog kromozomların karşılıklı bulunduğu metafaz 1 evresi. Şimdi buraya bak, 2, B seçeneğine yani. Burada kromozom sayısı yarılanmış ve kardeş kromatitler karşılıklı olacak şekilde metafaz plağında yan yana dizilmişler. O zaman bu evrede metafaz 2 evresi olmak durumunda. Şimdi C'ye geldim. Homolog kromozomlar karşılıklı zıt kutuplara çekiliyorlar. O zaman bu evrede net anafaz 1 olmak zorunda. Peki bu? Bu bir beklesin. Cevap zaten belli. Çünkü bir kromozom var. E'ye gelelim. Burada ne oluyor dersen çekirdek zarı yer yer erimiş, sentrozomlar zıt kutuplara gitmeye ve aralarında iğ ipliklerini organize etmeye başlamış ve 4 adet kromozom ya da 4 adet kromozom şu anda belirginleşmeye başlıyor. O zaman bu evrenin de hangi evre olması gerekir? Profaz 1 evresi olması gerekir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Denizli seçeneği olmalı. Ve geldik seninle birlikte 5. sorumuza. Diyor ki bölünme, mayoz bölünme sırasında gözlenen yukarıdaki olay ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci durum, ikinci durum. Peki ne yaşanmış? İkinci durumda hücremizde veya kromozomlarımızda nasıl bir farklılık var ona bakalım seninle birlikte. Büyük A büyük B, büyük A büyük B, küçük A küçük B, küçük A küçük B.
Büyük A büyük B, büyük A küçük B'yi gördün mü? Küçük A büyük B'yi de gördün mü? Ha, demek ki burada ne olmuş? Demek ki burada profaz 1 evresinde crossing over adını verdiğimiz homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında karşılıklı gen ya da parça değişimi yaşanmış. Buna göre bizden yanlış istiyor. Hemen yanlışı seninle birlikte bulmaya başlıyoruz. A. Homolog kromozomların kardeş olmayan kromatitleri arasında gerçekleşir ifadesi crossing over için net doğru. B. İkinci durumda kromozomların nükleotit dizilimi değişir. Elbette değişir. Genin nükleotit dizilimi sabittir. Ama unutma, kromozomdaki nükleotit dizilimi parça, gen değiştiği için değişmiştir. Ceyhan, birinci durum ve ikinci durumda B alelinin nükleotit dizilimi tabii ki de değişmez. Eğer ki değişirse olayın adı mutasyondur, net. Şimdi geldim Denizli'ye. İkinci durum sonucunda yeni gen kombinasyonları ortaya çıkar. Elbette daha öncesinde buradan sadece iki çeşit kromozom görüyordum. Şu anda mayozu tamamladığımızı hayal ediyorum. Bu durumda ben burada 4 çeşit ne görmek durumundayım? Hücre diyeyim artık, görmek durumundayım. Edirne, mayozun profaz 2 evresinde mi yoksa profaz 1 evresinde mi yaşanır, değil mi? Profaz 1 evresinde yaşandığı için otomatikman sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olur. Ve geldik seninle birlikte 6. sorumuza. Mayoz bölünme ard arda gerçekleşen iki bölünmeden oluşur. Bu bölünmelerde gözlenen bazı olaylar şunlardır. Buna göre mayoz 1 ve mayoz 2'ye ait olan olaylar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diye soruyor bize. Şimdi sentromer bölünmesi anafaz 2'nin karakteristik olayı olup mayoz 2'de yaşanır. Yani 1'in olması gereken yer mayoz 2 kısmı olacak. Peki homolog kromozomların ayrılması hangi evrede yaşanır onu düşünelim. Anafaz 1'de yaşanır. O zaman 1'in de burada, pardon 2'nin de burada olması gerekir, özür. 3. İ ipliği oluşumu. İ ipliği oluşumu hem mayoz 1'de hem de mayoz 2'de ortak yaşanır. Devam ediyorum. Ortak dedim şöyle. Peki crossing over. Profaz 1'de. Profaz 1 hangi bölünmede var? Mayoz 1'de var. 4'ü de buraya yazmak zorundayım. Kromozomların kromatinlere dönüşmesi. Peki bu nerede var? Hem telofaz 1'de var hem de telofaz 2'de var. Buna göre o zaman 5'i hem buraya hem de buraya yazmak zorundayım. Buna göre uygun eşleştirme gördüğün gibi Bursa seçeneğinde var. Sorumuzun da doğru cevabı Bursa seçeneği olur. Ve geldik 7. sorumuza. Mayoz bölünme geçiren bir üreme ana hücresinin DNA miktarı grafiği aşağıdaki gibidir. Şimdi DNA miktarı X evresinde 2 katına çıkmış. Çok net replikasyon var. Replikasyon hangi evrede yaşanır? Cevap interfaz. Sonrasında bu hücre mayoz bölünme geçiriyorsa interfazın ardından mayoz 1'i yaşamalı, ardından da mayoz 2'yi yaşamalı. Şimdi buna göre düşünmeye başlayalım. Kromozom sayısının yeniden 2C'ye düştüğü evre hangisi olmalı? Mayoz 1.
Daha da yarılanmış, C'ye kadar düşmüş. O zaman bu evrenin de ne olması gerekir? Mayoz 2 olması gerekir. Evet, grafiğe göre X, Y ve Z ile simgelenen evrelerin doğru eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Cevabımız Adana seçeneği olur. X'te interfaz replikasyonla iki katına çıktı. Mayoz 1'de, anafaz 1'de homolog kromozomlar ayrıldı. Z'de ise kromatitler ayrıldı ve böylece kromozom sayısı yarılandı. DNA miktarı da otomatikman ne yaptı? Yarılandı. Şimdi geldim 8. sorumuza. Diyor ki 2n eşittir 46 kromozomlu bir hücrenin replikasyon öncesi DNA miktarı 46C. Yani G1'deki DNA miktarını 46C'ye al. Bu durumda S evresinde DNA miktarı 2 katına çıkacak. Yani replikasyon sonucunda 92C olacak. Ardından hücre mayoz bölünmeye başlamıştır. Peki S'te mayoz bölünme sonucunda 92C'ye çıktı. Ardından mayoz 1'ini tamamlarsa eğer 2 adet hücre oluşacak. Kromozom sayısı yarılanacak. Yani n eşittir 23, n eşittir 23 olacak değil mi? Peki n eşittir 23 olduktan sonra devam ediyorum. DNA miktarı ne olacak? Birinci hücrede 46C, ikinci hücrede de 46C'ye inecek. Sonrasında bu hücreler ayrı ayrı, şöyle aşağıya çekeyim. Şöyle ayrı ayrı ne yapacaklar? Mayoz 2'ye girecekler. <clears throat> Ve mayoz 2'de kromozom sayım değişmeyecek. Yani n eşittir yine 23 kalacağım. Ama kromatitleri birbirinden ayıracağım için otomatikman DNA miktarım her bir hücrede 23C'ye ne yapacak? Gerileyecek. Evet, şimdi seninle birlikte gel öncüllerimizi yorumlamaya başlayalım. Mayoz 1 sonucu oluşan hücrelerin DNA miktarı 46C. Evet, mayoz 1 sonucu oluşanlarınki 46C. Kromozom sayısı 23'tür ifadesi doğrudur. 2. Profaz 2 evresinde her bir hücredeki kromozomlar 2 kromatitlidir. Evet doğru, 2 kromatitlidir ve DNA miktarı 46C'dir. Aynen de öyle doğrudur. 46C'dir. Çünkü henüz mayoz 2 bitmedi. Bitince 23C'yi ve kromozom sayısı yine 23 olarak kalacak. Ama sitokinez 2'den sonra DNA miktarım 23C'ye düşecek. 3. Profaz 1 evresinde 23 adet tetrat gözlenir. Evet, tetrat sayısı her zaman haploid kromozom sayısına eşittir. 2N eşittir 46 ise N eşittir tetrat diyorum. Bu durumda da tetrat eşittir diyorum. Kaç? 23. Buna göre bu ifade de doğrudur. 4. Mayoz sonucu oluşan 4 hücrenin DNA miktarı 23C. Aynen de öyle. Kromozom sayısı 23'tür demiş. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Edirne seçeneği oldu. Ve geldik testimizin son sorusuna. Biyoloji dersinde öğretmen 2n eşittir 4 kromozomlu olan hücrenin mayoz bölünme aşamalarından bazılarını tahtaya çizmiş.
Ve sınıfına şu soruyu sormuş. Mayoz bölünmenin hangi evresinde kromozomlar ilk kez tek kromatitli halde gözlenir? Buna göre bu soruya verilecek doğru cevabı simgeleyen evre aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Kromozomları ilk kez tek kromatitli hangi evrede gözlemledik? Unutma, anafaz 2, çünkü anafaz 2 replikasyonsuz, daha doğrusu mayoz 2 replikasyonsuz mitozdu ve orada anafazda yani kromatitler birbirinden ayrılıyordu. Ve ilk kez tek kromatitli halde gördüğümüz evre anafaz 2 oluyordu haliyle. Şimdi o zaman burada biz 2n eşittir 4 olan hücrenin anafaz 2 evresini bulacağız. Bu metafaz 1 eledim. Bu anafaz 1 eledim. Şimdi şuna bakıyorum, bak gördün mü anafaz 2. Nasıl anladım anafaz 2 olduğunu? Çünkü kromozom sayısı şu hücrenin mayozunu tamamladığını, mayoz 1'ini tamamladığını düşün. Şu hücre mayoz 1'ini tamamladığı zaman n eşittir 2 kromozomlu 2 tane hücreye dönüşecek. Sonrasında bu hücrenin anafaz 2 evresini hayal et. Kromatitler birbirinden ayrılacak ve geçici olarak kromozom sayısı yeniden 4 olacak. Ve sonrasında ilk kez tek kromatitli halde kromozomlarımı gözlemlemeye başlayacağım. Cevap çıktı. Peki D seçeneği hangi evresi? Metafaz 2 evresi. Gitti. Bu hangi evresi? Profaz 1 evresi. Bu da gitti. Ve gördüğün gibi son sorumuzun doğru cevabını da Ceyhan seçeneği olarak bulduk. Evet sevgili öğrencim, kampımızda hem bir günü daha hem de soru çözümünü tamamladık. Kampımız hala devam ediyor. Hala bitmedi. Çalışmaya devam. Bol tekrar yapmayı, soru çözmeyi asla ve asla ihmal etmiyoruz ve yorumlarda buluşuyoruz. Kamp çalışmalarınızın nasıl gittiğini bana yazın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki derste soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, esen kalın ve hoşça kalın.